Unutulmuş bir ittifak, Kürtler ve Türk Kurtuluş Savaşı. Türk Kurtuluş Savaşı, tarihin akışını değiştiren önemli bir dönüm noktasıydı. Bu savaş, modern Türkiye'nin temellerini attı. Anadolu'nun büyük bir kısmını oluşturan Kürtler, bu bağımsızlık mücadelesinin vazgeçilmez parçalarından oldular. Ancak bu katkılar sıklıkla göz ardı edildi ve tarih kitaplarında yeterince yer bulmadı. Bu yazı, Kürtlerin Türk Kurtuluş Savaşı'na sunduğu katkıyı ve sonrasındaki politikaların onların kaderini nasıl şekillendirdiğini unutulmuş bir tarih olarak yeniden aydınlatmayı amaçlıyor. Savaş, zorlu düşmanlara karşı büyük bir direnişle verildi. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından zayıflayan Osmanlı İmparatorluğu, müttefik işgaliyle yüzleşmek zorunda kaldı. Mustafa Kemal Atatürk, Türk halkını bağımsızlık için bir araya getiren lider olarak sahneye çıktı. Doğu'nun Kürt halkı, bu özgürlük mücadelesinde kritik müttefikler olarak yer alacaklardı. Ancak onların hikayesi hem ortak bir mücadelenin hem de sonrasında gelen ihanetin trajik öyküsüdür. Türkler ve Kürtler arasındaki ilk ittifak, her iki halkın da öz yönetim ve özgürlük arzusuyla şekillendi. Her iki grup da Osmanlı İmparatorluğu'nun baskıcı yönetimi altında yıllarca ezilmişti. Atatürk'ün hareketinde kendilerine haysiyet ve özerklik içinde yaşayabilecekleri parlak bir gelecek fırsatı gördüler. Ancak bu ortak vizyon beklenenden daha kısa ömürlü olacak, sonrasında büyük bir kırılma yaşanacaktı. Türk Kurtuluş Savaşı'nda Kürtlerin tarihi karmaşık ve trajik bir süreçten geçmiştir. Birlik, cesurca yapılan fedakarlıklarla başlayıp, sonunda verilen sözlerin bozulduğu bir ihanet öyküsüne dönüşmüştür. Bu tarihi anlamak, Kürtlerin modern Türkiye'nin kuruluşundaki kritik rolünü kabul etmek ve günümüzde hala devam eden Kürt sorununu anlamak için hayati önem taşır. Birlik vaatleri Türk mücadelesinin ilk günleri. Türk bağımsızlık mücadelesi tüm halkları kapsayan güçlü bir birlik çağrısıyla başladı. Kürt halkının desteğinin kritik rolünü fark eden Mustafa Kemal Atatürk, onlara ortak bir kader anlayışıyla hitap etti. Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayımlanan Amasya Genelgesi, Türk bağımsızlık mücadelesinin seyrini değiştiren bir dönüm noktasıydı. Amasya Genelgesi, Osmanlı hükümetini gayrimeşru ilan ederek Türk halkını temsilen bir ulusal kongreye çağrı yaptı. Daha da önemlisi, Kürtler de dahil olmak üzere tüm Anadolu halkına bağımsızlık mücadelesinin ayrılmaz bir parçası olduklarını vurgulayan bir çağrı yaptı.
Temmuz ve Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Erzurum Kongresi, Türk-Kürt ittifakını derinleştirerek güçlü bir temel attı. Kürtlerin önemli bir temsilinin bulunduğu bu kongre, emperyalist güçlere karşı birlik olma zorunluluğunu açıkça vurguladı. Türk topraklarının bölünmezliğini ilan ederek, ülkeyi bölme girişimlerine karşı güçlü bir direniş göstereceğine söz verdi. Bu mesaj, Sevr Antlaşması'nda müttefikler tarafından bağımsızlık vaat edilen ancak hızla terk edilen Kürt halkında derin bir yankı uyandırdı. Eylül bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Sivas Kongresi, Türk-Kürt ittifakını pekiştirerek birlik ve direniş ilkelerini bir kez daha teyit etti. Türk-Kürt kardeşliğini ve tüm halkların eşit bir şekilde yaşayacağı ortak bir vatan vizyonunu güçlü bir biçimde vurguladı. Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarına damgasını vuran bu açıklamalar, Kürt halkının haklarına ve kimliklerine saygı duyulacak bir gelecek hayalini besledi. Eşit ortaklar olacakları yeni bir Türkiye vaadine yürekten inanarak mücadeleye tüm güçleriyle katıldılar. Türk Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarına, tüm halkların ortak bir amaç etrafında birleştiği birlik duygusu damgasını vurdu. Atatürk'ün diplomatik zekası ve Kürt halkının öz yönetim talepleri, güçlü bir ittifakın temellerini attı. Ancak bu ilk günlerde verilen sözler, Türk faşizminin yükselişiyle gölgelenerek Kürtlerin katkılarına ihanet edilecekti. Kürtlerin savaş alanındaki cesareti, Doğu cephesini savunmak. Türk Kurtuluş Savaşı devam ederken, Kürtler, Türk bağımsızlık mücadelesinin vazgeçilmez müttefikleri olduklarını kanıtladılar. Doğu'da direnişin bel kemiğini oluşturdu ve vatanlarını işgalci güçlere karşı büyük bir cesaretle savundular. Güneydoğu Anadolu'da El Cezire cephesi, savaşın en kritik cephelerinden biriydi. Kürt aşiretleri, topraklarını ve ailelerini korumak için büyük bir kararlılıkla hem Fransız hem de İngiliz destekli güçlere karşı şiddetle direndiler. Urfa, Kürt direnişinin simgesi haline geldi. Hacı Mustafa Efendi'nin önderliğinde Urfa'nın Kürt nüfusu Fransız güçlerinin uzun kuşatmasına karşı direndi. Gaziantep, eski Antep şehrinde ise Şeyh Maksut müritlerini toplayarak Fransızlara karşı kahramanca savaştı. Bu savaşlar Kürtlerin cesaret ve fedakarlıklarını efsanevi hale getirdi ve Türk bağımsızlık mücadelesine olan sarsılmaz bağlılıklarını gözler önüne serdi. Önde gelen Kürt liderlerinden Diyap Ağa, yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de okunan hükümet kararına tepki olarak başkentin Kayseri'ye taşınmasını kabul edenlere meşhur bir şekilde "Buraya kaçmaya mı yoksa savaşmaya mı geldik?" diye sordu. Bu sözler nihayetinde kararın Ankara'nın başkent olarak kalması gerektiği yönünde bir tavır sergiledi.
Diyap Ağa'nın bu sözleri, Kürt direnişinin ruhunu ve özgür bir Türkiye için verilen mücadelenin sarsılmaz bağlılıklarını simgeliyordu. Kürtlerin fedakarlıkları yalnızca savaş alanıyla sınırlı kalmadı. Kürt toplulukları, Türk kuvvetlerine yiyecek, barınak ve hayati önem taşıyan istihbarat sağlayarak lojistik destek sağladılar. Kürtlerin Türk Kurtuluş Savaşı'na katkıları yalnızca sembolik değil, aynı zamanda stratejik açıdan da önemliydi. Doğu cephesindeki zaferin kazanılmasında, düşman kuvvetlerinin geri püskürtülmesinde ve Atatürk'ün batıda gücünün pekiştirilmesinde Kürtlerin rolü çok büyüktü. Kürtlerin cesaretleri ve bağımsızlık davasına olan bağlılıkları, savaş sonrasında aldıkları muameleyle çelişkili bir hal alacaktı. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ve Kürtler Türk kuvvetlerinin üstünlük kazandığı süreçte yeni ulusun nasıl şekilleneceği yönündeki tartışmalar da hız kazandı. bin dokuz yüz yirmi birde meclis tarafından kabul edilen anayasa, Kürt halkı için geleceğe dair umutların ilk kıvılcımıydı. Yerinden yönetim ilkesi temel alınarak hazırlanan bu metin, bölgesel özerklik düşüncesine açık kapı bırakıyordu. Bu durum, Kürt halkının yaşadığı bölgelerde kendi kendini yönetme umudunu yeşertti. Mustafa Kemal'in söylemleri de bu beklentileri güçlendirdi. Türklerle Kürtlerin ortak tarihine ve Osmanlı'daki beraberliğe vurgu yaparak, bağımsızlık uğruna verilen ortak fedakarlıkları tanıdı. Kürt halkına kimliklerinin tanınacağı ve yeni Türkiye'de eşit yurttaşlar olarak yer alacakları sözünü verdi. Her ne kadar kısa sürse de, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türk-Kürt ilişkilerinde nadir bir umut dönemini simgeliyordu. Bu anayasa, savaşın başındaki ortak mücadele ve dayanışma ruhunun hukuki bir yansımasıydı. Omuz omuza savaş veren Kürtler, bu fedakarlıklarının karşılığında yeni devlette eşitlik ve saygı göreceklerine inanmışlardı. Ancak bu umut dolu dönem yerini çok geçmeden derin bir hayal kırıklığına ve tarihi bir ihanete bırakacaktı. Anayasanın getirdiği sözler ve Atatürk'ün verdiği güvenceler, yükselen Türk faşizmi karşısında tarihin tozlu raflarına itilecekti. Kürtlerin özerkliğe dair umutlarını besleyen bu çoğulcu vizyon terk edilerek yerini zorla asimilasyona ve sistematik katliamlara bırakacaktı. Beşinci Bölüm, Bozulan Sözler ve Türk Faşizmin Yükselişi. Türk Kurtuluş Savaşı'nın sonunda Türk halkı zaferle coşarken, Kürtler için bu dönem, verilen sözlerin bozulduğu ve umutların kırıldığı bir hayal kırıklığının başlangıcıydı.
bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması'yla Türkiye'nin sınırları uluslararası düzeyde tanındı. Fakat bu antlaşmada Kürt halkının özerklik talebi tamamen yok sayıldı. Kurtuluş Savaşı sürecinde yükselen Kürt öz yönetim hayalleri, savaş sonrası Türk faşizmi tarafından kandırılarak ihanete uğratıldı. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın umut dolu söylemlerinden yalnızca bir yıl sonra gelen bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası çok kimlikli yapıyı reddederek bu kapsayıcılıktan sert bir kopuşu temsil etti. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda Kürt halkına dair en ufak bir etnik tanım ya da hakka yer verilmedi. Bu anayasa, Türkiye sınırları içindeki tüm diğer kimlikleri reddederek üniter ve tek kimlikli bir Türk ulus devleti anlayışını kurumsallaştırdı. Türk faşizmine yöneliş, devletin uyguladığı politikaların her alanında kendini açıkça göstermeye başlamıştı. Kürtçe, eğitimden kamu alanına kadar her yerde yasaklanarak sistemli bir şekilde susturuldu. Kürtlerin isimlerinden geleneksel kıyafetlerine kadar tüm kültürel semboller baskı altına alındı. Kürt kimliğini silmek için sistematik adımlar atıldı. Halk asılsız bir biçimde Dağ Türkleri olarak tanımlandı. Savaş döneminde dillendirilen eşitlik ve kardeşlik vaatleri yerini zorla asimilasyon politikalarına ve kanlı katliamlara bıraktı. Birlikte bağımsızlık mücadelesi veren Kürtler uğruna kan döktükler, yeni devlette yok sayılarak marjinalleştirildi ve susturuldu. Kürtlerin savaşta gösterdiği fedakarlıklar unutturuldu, kimlikleri ve kendilerine verilen vaatler açıkça inkar edildi. Bu açık ihanet, yıllar sürecek bir öfke, direniş ve huzursuzluk döngüsünün temelini attı. Bu ihanetin bedeli on üç bin yüz altmış Kürdün katledilmesiyle ödenecek. Bu insanlar tarihin tanıklığında şehit düşeceklerdi. Altıncı bölüm, Direniş ve Baskı, Şeyh Said İsyanı ve Sonrası. Kürt halkı, Türk devletinin asimilasyon politikalarına karşı hızla ve kararlılıkla ayağa kalktı. bin dokuz yüz yirmi beşte önde gelen bir Kürt dini ve toplumsal önderi olan Şeyh Said, halkının onuru ve inancı için Türk devletine karşı isyan bayrağını kaldırdı. Bu isyan, yalnızca verilen sözlerin çiğnenmesine değil, Kürt halkının onuruna yapılan doğrudan bir saldırıya karşıydı. Kürtler bu ihanet karşısında tarihsel haklılıklarına yaslanarak onurlu bir direniş sergiledi. Şeyh Said isyanı, Türk-Kürt ilişkilerinde inkar, öfke ve kopuşla şekillenen geri dönülmez bir dönüm noktasıydı. İhanete uğramış bir halkın yürekten gelen öfkesiyle yükselen bu ayaklanma, devletin acımasız şiddetiyle bastırıldı. yirmi üç milyonluk genç Türkiye Cumhuriyeti'nde on üç bin yüz altmış üç Kürt katledildi, on bir bin sekiz yüz on sekiz kişi ise Batı illerine zorla sürgün edildi. Ayaklanmanın halkta yarattığı yangın korkuya kapılan Türk devleti, daha baskıcı ve sistematik önlemlerle karşılık verdi.
Ayaklanmanın hemen ardından yürürlüğe konulan Şark Islahat Planı, her tür Kürt direnişini ezmeyi ve halkı zorla Türkleştirme sürecini hızlandırmayı hedefliyordu. Şeyh Said isyanı ve onun acımasızca bastırılması, Türk-Kürt ilişkilerine derin bir güvensizlik ve kin gölgesi düşürdü. Bu olay, onlarca yıl sürecek inkar, asimilasyon ve baskı döngüsünün fitilini ateşledi. Bir dönem ortak mücadele ve özgürlük vaatlerinin muhatabı olan Kürtler, artık devletin gözünde bir tehdit unsuru haline gelmişti. Bu durum, Türk devleti içinde derin bir bölünme ve sürekli çatışmanın kaynağını oluşturdu. Yedinci bölüm, Asimilasyonun Karanlık Günleri, Kürt kimliğinin silinmesi. Şeyh Said önderliğindeki Kürt direnişinden sonra, rejim Kürt halkını hedef alan, Türk hükümetinin Kürt kimliğini silmek ve Kürt nüfusunu baskın Türk kültürüne asimile etmek için yaptığı sistematik girişimlere Kürt halkı, Türk kültürüne zorla yedirilmek üzere hedef alındı. Kürt dilinin kullanımı yasaklı kaldı ve Kürt kültürünün her türlü ifadesi sert cezalarla karşılandı. İnsafsızca ve kararlılıkla yürütülen Şark Islahat Planı, Kürt ailelerin atalarının topraklarından zorla göç ettirilmesine yol açtı. Bu aileler kimliklerini zayıflatmak ve gelecekteki ayaklanmaları önlemek amacıyla kültürel merkezlerinden uzakta Türkiye'nin başka yerlerine yerleştirildi. Türk hükümeti bu baskıcı önlemleri ulusal birlik ve güvenlik maskesi altında meşrulaştırmaya çalıştı. Yeni kurulan Cumhuriyet'in istikrarı için tek, birleşik bir Türk kimliğinin gerekli olduğunu savundular. Ancak Kürtler için bu politikalar, dillerini, geleneklerini ve varoluşlarını ortadan kaldırmaya yönelik kasıtlı bir girişim olan kültürel soykırımdan başka bir şey değildi. Bu asimilasyon politikalarının etkisi yıkıcı oldu. Nesiller boyu Kürt çocukları sadece Türkçe konuşarak büyüdüler, Kürt mirasları hakkındaki bilgileri bastırıldı ve susturuldu. Zengin tarihi, dili ve gelenekleriyle Kürt kültürü, devletin eliyle adım adım yok oluşa sürükleniyordu. Sekizinci bölüm, Acı Dolu Bir Miras, Tarihin İzleri ve Bugün Kürt Mücadelesi. Kürtler için Kurtuluş Savaşı'nın ardından kalan, ihanete uğramış bir davanın külleridir. Özerklik ve tanınma umutları Türk faşizmin yükselişiyle bilinçli olarak ezildi ve ihanetle bastırıldı. Takip eden on yıllar, Kürt kimliğini yok etmek ve halkımızı Türkleştirmek için yürütülen sistematik bir asimilasyon seferberliğine sahne oldu. Kürt meselesi çözülmekten çok uzak. Türk devletinin baskı ve inkar politikalarının gölgesi hala tüm toplumu sarmaya devam ediyor. Kürt halkının kültürel ve siyasal haklarını elde etme mücadelesi, devletin inkarına karşı süren haklı bir direniştir. Geçmişin ağır yaralarına rağmen, Kürt halkı bazı alanlarda kısıtlı kazanımlar elde etti. Ancak bunlar kalıcı ya da yeterli olmaktan uzaktır.
Türk devleti, uluslararası baskılar sonucu göstermelik birkaç adım atsa da, bu adımlar ne hakiki bir tanımadır, ne de geçmişin yükünü hafifletir. Ancak yüzyıla yaklaşan zulmün hesabı sorulmadan, Kürt halkının meşru talepleri tam olarak tanınmadan bu yaraların sarılması mümkün değildir. Kürtlerin hikayesi, yıkılan umutların, inkar edilen varoluşun ve sözü bozanların yazdığı acı dolu bir tarihtir. Bu hikaye, adaletin ancak inkarın sona ermesiyle ve Kürt halkının haklarının tanınmasıyla mümkün olacağını haykırıyor. Dokuzuncu bölüm, Ortak bir geleceğe doğru, geçmişi kabul etmek, anlayış inşa etmek. Türk Kurtuluş Savaşı, modern Türkiye'nin temellerini atarken, Kürt halkı için inkar, baskı ve ihanetle dolu uzun bir çatışma sürecinin de başlangıcını simgeliyordu. Bağımsızlık uğruna Türklerle omuz omuza savaşan Kürtler, verdikleri fedakarlıkların karşılığında ihaneti, inkarı ve yok sayılmayı gördüler. İzleyen on yıllar, Kürt halkına yönelik sistemli bir asimilasyon ve yok etme planının adım adım hayata geçirildiği dönemlerdi. Bu baskıcı ve acımasız politikalar, Kürt halkında derin bir öfke, kuşaklar arası travma ve devlete karşı köklü bir güvensizlik mirası bıraktı. Gerçek bir barış ve eşitlikten söz edilecekse, Türk devleti önce tarihsel suçlarını açıkça kabul etmeli ve bu halktan özür dilemelidir. Türk devleti, Kürt halkının gasp edilen tüm haklarını iade etmeli, ana dil, siyasal temsil, kültürel özgürlükler ve kendi kaderini tayin hakkını tanımalıdır. Kürt dilinin kullanımını teşvik etmek ve siyasi katılım için fırsatlar yaratmak da dahil olmak üzere, Kürt halkının meşru şikayetlerini gidermek için somut adımlar atmalıdır. Kürt halkı ise barışçıl çözüm yollarını gözeterek onurlu bir direnişi sürdürmeli, haklarını müzakereyle değil, mücadeleyle kazanmaya devam etmelidir. Geçmişi affetmek zor olabilir, ancak karşılıklı saygı ve anlayışa dayalı ortak bir gelecek inşa etmek için çok önemlidir. Kürtlerin Kurtuluş Savaşı'ndaki rolü, gerçek bağımsızlığın, Kürt halkına onur, hak ve saygı gösterilmeden mümkün olmayacağını gösteren tarihi bir kanıttır. Bu hikaye, adaletin ancak inkar sona erdiğinde, barışın ise ancak hakikatle yüzleşildiğinde mümkün olabileceğini anlatan bir çağrıdır.